Hoş geldiniz. Herkese tekrar merhaba. Bugün sizlerle en sonunda ev turumu paylaşıyorum. Evime hoş geldiniz. Evim biraz küçük, 35 metrekare kendisi. Ama ben çok alıştım ve şu an memnunum. Öğrenci evi için gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Ve bu eve gerçekten çok emek harcadım zamanında. Bir yılımı doldurdum. Şimdi ikinci yılıma başlıyorum. Her şeyim en sonunda bitti ve yerleşti ve şimdi sizlerle ev turumu paylaşacağım. Biliyorsunuz ki pandemi patladığında hepimizin bir yılı evlerde kapanarak geçti ve bu da benim üniversitemin birinci yılına denk geldi. İkinci yıla geçtiğimde, yani geçen sene tam bu zamanlarda ilk evimi tuttum buraya geldiğimde. Tam bir yıl önce bugün tuttuk ve birazcık çetrefilli bir iş oldu bizim için. Çünkü biraz geç kalmıştık ev tutmak için. Öyle olunca da etrafta hiç ev kalmadı bulabileceğimiz ve bu evi çok son anda bulduk. Ve evi eşyalı olarak tuttum ben. Klipte de görmüşsünüzdür. Şu anda eşyalarım çok düzgün duruyor gerçekten. Ama aslında bu eşyaların eşyalı tutmama rağmen bu eşyaların hiçbirisi eve ait değil. Yani ben bu evi şu an eşyalı kirası veriyorum ve eşyalı tuttum ama elle tutulur bir tane bile eşyası yoktu. Neredeyse gördüğünüz her şeyi ben yaptım diyebilirim. Zaten gösterirken de hangilerinin bana ait, hangilerinin ev sahibine ait olduğunu söyleyeceğim sizlere. Bunun yanında da bu eve ilk geldiğimde yaşadığım bir olay. Annemle bu eve yerleşirken bizi çok tatsız bir sürpriz karşıladı. Bu da <laughs> eve ilk yerleşeceğiz. Kutularımız var. Evden bir sürü eşya getirmişiz annemle beraber. İçeri bir girdik. Böyle yerde, duvarda bir şeyler yürüyor. Ben yanlış gördüm sandım. Baktım gerçekten bir böcek yürüyor. Ama bir değil, iki değil, üç değil, 10 değil. Abartmıyorum kesinlikle. Her yerde böcek vardı. Bildiğimiz bu kalorifer böceklerinden. Ev daha yeni ve daha yeni içinden kiracı çıktı. Bu böcekler nereden gelmiş olabilir? Ve aynı sitede benim bir arkadaşım, çok yakın bir arkadaşım oturuyor. Hiç de böcekle alakalı bir problem duymadım hiç kimseden. Biz çok şaşırdık. Ben binayla alakalı bir problem var zannettim. 3-4 hafta bununla çok uğraştık. Ev tam 3 kere ilaçlandı ve ben ilk 2 hafta eve hiçbir şekilde yerleşemedim. Sonra öğrendik ki benden önce çıkan kiracının marifetiymiş bunların hepsi. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Bu da evimi nasıl aldığımı ve nasıl yerleştiğimin hikayesiydi. Şimdi evime başlayalım. Şu an girişteyiz. Zaten çok minik bir girişim var. Burada da vestiyerim ve ayakkabılığım var.
Önce banyodan başlayalım. Daha mantıklı olur. Burada da minik bir banyom var. Aslında banyom çok minik değil. Neredeyse yatak odam kadar. Klasik bildiğiniz nef banyosu. Lavabom, tuvaletim, duşum. Burayı depo olarak kullanıyorum yine. Havlularım var, makyaj malzemelerim. Çok dolap olmadığı için biraz açıkta duruyorlar ama ben kendi düzenimi oluşturduğum için rahatsız olmuyorum. Çamaşır makinesi evdendi. Bunu söyleyeyim. Burada da minik bir dolabım var. Burayı bir önceki videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür. İçini zaten yerleştiriyordum. Banyom bu şekilde. Mutfağım klasik öğrenci evi 35 metrekare olduğu için açık mutfak ve kendisi yine çok minik ama ben çok seviyorum mutfağımı. Burada bir tezgahım ve altta fırınım var. Burayı atıştırmalıklarım ve vitaminlerimi koymak için kullanıyorum. Her gün çıkarken acıktığımda bir şeyler atıştırmak ve vitaminlerimi içmek için. Vitamin çok önemli. Kamu spotu. Burada yemeklerimi yiyorum. Burası böyle açılıp kapanan bir masa. Yerden kazanmak için çok mantıklı bence. Bazen de ders çalıştığım da oluyor. Bu da benim minik taburem. Bu buzdolabı da evde vardı ve kendisi çok büyük. Buzdolabından çok memnunum gerçekten. Üzerini kendim doldurdum yine her zamanki gibi. Çünkü ben her gün sevdiğim şeyleri ve sevdiğim insanları görmeyi çok seviyorum. O yüzden sürekli baktığım yerleri fotoğraflarla ve resimlerle doldurmayı seviyorum. Üst tarafta bir depomuz var. Orada atıştırmalıklarım duruyor. Burada böyle 3 dolap var, çekmecelerim. Yine klasik bir nef mutfağı. Şuradan bahsetmek istiyorum size. Birazcık kameramanımız Deniz Hanım yaklaşabilir miyiz? Bu eve ilk taşındığımda benden önceki kiracı bu dolabın üzerinde şu kararlarım bana da sürpriz oluyor. Yuvarlak sticker'ını bırakmıştı. Bu benim çok hoşuma gitti. Ben de o günden beri dışarıdan sipariş gelen yemeklerin üzerinde yuvarlak bir sticker bulursam buraya yapıştırıyorum. Burayı bu şekilde bir yuvarlak sticker köşesi yaptım eski kiracının anısına. Burada Cup of Joy var. Bir de bu cevizli bir makarnaydı sanırım. Onun stickerlarını yapıştırdım. Tezgahın bu kısmında tepsilerim ve küçük bir havlum var. Burada su bardaklarım, su sürahim, işte yine su mataram ve tuz, karabiber, baharatım var her gün kullandığım için. Şimdi şöyle geçelim. Burada görmüş olduğunuz üzere kameramanımız Deniz ve aynam. Bu aynayı da ben kendim aldım. Çünkü aynalar bildiğiniz üzere küçük alanları daha genişletiyor ve biraz daha ferahlık katıyor. Ben de evimin buna çok ihtiyacı olduğunu düşündüm. İlk taşındığımda Trendyol'dan almıştım. Aynamın üzerinde böyle bir raf var. Bu rafta ev sahibinden kalma. Ben geldiğimde buradaydı.
Üzerine ilaçlarım ve ıvır zıvır eşyalarım, çakmaklarım, mumlarımla doldurdum. Alt tarafta küçük mutfak köşem. Mutfak burada devam ediyor. Burada yer kaplamasını istemediğim için kettle'ımı burada kullanıyorum. Bu da Brita sürahim. Bunu da bazen kullanıyorum. Ve tavsiye ederim aslında, eğer eve sürekli su alıyorsanız, su arıtmanız yoksa Britalar biraz daha karlı oluyor. Bunların üzerinde durduğu siyah sehpa da ev sahibindendi. Yani bu da bana ait değil. Bak eşyaları sayın. Buradaki küçük pufumuz, bu da ev sahibinden. Bunu da burada tutuyorum. Arkadaşlarım geldiğinde üzerinde oturuyor. Ya da bazen ayaklarımızı uzatıyoruz. Bu köşeye geçersek burada küçük bir çiçeğimiz var. Kendisi biraz kurumaya başladı ama ben onu hala <laughs> hayatta tutmaya çalışıyorum. Bu televizyon da ev sahibindendi. Bu televizyonun olayı da şu ki ben buna hiçbir şekilde uydu, hiçbir şey bağlamadım. Çünkü televizyon izlemiyorum ama film izliyorum, dizi izliyorum. Bilgisayarım burada. Bilgisayarımla arasında yani bu kablo HDMI kablosu aslında. HDMI kablosu koltuğun altından bilgisayara gidiyor. İki ekran olarak kullanıyorum. Ve bir şey izleyeceğim zaman bilgisayardan burayı açarak televizyon olarak kullanıyorum. Koltuğumuz. Koltuğum Ikea'dan. Eşyalı olan halindeki koltuk gerçekten kullanım dışıydı. O yüzden onu olduğu gibi aşağıdaki bu dairenin deposuna atıp kendime kullanılabilir bir koltuk aldım. Bu da klasik Ikea koltuğu. Açıldığında iki kişilik yatak oluyor ve çok memnunum. Arkadaşlarım da çok memnun. Koltuğun rengi ve mutfak dolaplarının rengi birbiriyle uyuşuyor. O yüzden böyle gri bir... Pardon. Evin gri kahverengi bir teması oldu o yüzden. Sehpam da Ikea sehpası ve bunu da kendime aldım. Çünkü evde bundan başka bir sehpa yoktu. Bundan da çok memnunum çünkü alt tarafını da depo olarak kullanabiliyorum. Defterlerim, kalem kutum, posterlerim, her şey onun içinde duruyor ve düzenli duruyor bu şekilde. Burada minik bir bavulum var. Bu da Bozcaada'dan almıştım. Bardaklık ahşap. Burası da benim bilgisayar köşem. Buranın da bir hikayesi var. Ben evin bu kadar küçük olduğunu bilmiyordum ilk tutulduğunda. Çünkü ben tutmadım evi. Annemle babam tuttu benim yerime. Bilgisayarım var ve bu bilgisayarı taşımak zorundayım yanımda. Oyun tasarımı okuduğum için ve aynı zamanda oyun oynuyorum. Her şeyimi bununla yapıyorum. Ama eve bir geldim. Bunu nereye koyacağız? En başta bir masa yok bunu koyabileceğimiz. Bir masa alsam bile masayı koyacak yer yok. Sonra ben bayağı bir düşündüm. Koltuğu böyle mi çevirsek, böyle mi çevirsek, nasıl yapalım diye. En sonunda bu çözümü buldum. Koltukla bu duvar arasını ölçtüm kendim. Trendyol sağ olsun. Trendyol'dan tam buraya uygun böyle bir masa buldum. Kendimiz yaptık. Aslında çok sağlam bir masa değil ama benim işim görüyor. Bilgisayarın üzerinde tutuyor. Arkasında da kasa var. Çok güzel bir şekilde ayarladık. Ve buradan da yine memnunum. Memnun olmadığım tek şey, yani bu koltukta otururken bilgisayarda sürekli iş yapmak tabii ki de çok yorucu oluyor. Arkasına o yüzden böyle iki yastık koyuyorum. Ama çok uzun süreli götürecek bir şey değil benim.
Bu duvarımı da yine Bursa'dan getirdiğim, benim sevdiğim ve beni temsil eden fotoğrafları yine yapıştırdım. Bunların arkasında televizyonu yerleştirmek için yuvarlak vida girişleri vardı ve çok çirkin duruyordu. Hem bana ilham olsun çalışırken beni daha mutlu etsin diye hem de onları kapatmak için yine burayı resimlerimle kapladım. Bu üst raf yine evde vardı ben geldiğimde. Buraya da kitaplarımı koydum. Burada küçük bir masaj aletimiz var. Çok tatlı kendisi.
Kollarıma yapar mısın?
<laughs> Video biter bitmez Deniz'e yapacağım. <laughs> Koltuk da evdendi. Ev sahibinin. Bence çok güzel. Evin temasına da uyuyor. Evet, bilgisayarım bu kadar. Şimdi yatak odama geçelim. Ve yatak odama hoş geldiniz. <laughs> Eğer önceki videomu izlediyseniz bu kısmı zaten görmüştünüz. Burası benim dolabım. Ve bu dolabı da ben kendim yaptırdım. Şimdi size ekrana bu dolap olmadan önceki buranın halini göstereceğim. <laughs> Ve şimdiki halini kendiniz kıyaslayın. Ben hiçbir yorum yapmıyorum. <laughs> Burayı yine ölçüsünü alarak annem sağ olsun. Buraya tam uygun benim her şeyimi alacak şekilde çok güzel bir dolap yaptı ve burayı tabii ki de ev sahibine bırakacağız. Burada kıyafetlerim var gördüğünüz üzere. Yine kendim özgü bir düzenle hepsini yerleştirdim. Bu kısmı şifonyer niyetine kullanıyorum. Burada çekmecelerim var. Üstünde de işte bütün kremlerim, bakım eşyalarım, takılarım, parfümlerim gördüğünüz üzere. Burada da çantalarım, güneş gözlüklerim. Hepsini bu şekilde buraya yerleştirdim. Burayı açmıyorum. Bir önceki videoyu izleyin. Burada askılarım var. Görmüşsünüzdür zaten. Bu aynadan da çok memnunum. Bazı insanlar uyurken yanlarında veya önlerinde ayna olmasından korkuyor.
Ben.
Evet, böyle bir şey okumuştum. Ama ben uyurken hem yanımda hem de karşımda ayna var. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. <laughs> Korkmanıza gerek yok. Burada komodinim var. Komodinim de ev sahibinin. Bu benim minik sıcak su torbam. Çok tatlı değil mi? Kendisini Mudo konseptten aldım. Bu tarafa geçersek burası da benim çift kişilik yatağım. Yatak olayını da şöyle anlatayım. Yatağın altında bazalar var biliyorsunuz. Bazalar evde vardı. Bu evde. Onun üzerinde de şu kalınlıkta ve simsiyah renkte bir yatak vardı. Onu direkt şutladık tabii ki ve ben yatağımı kendim aldım. Yatağımdan da çok memnunum ama bazalar tabii ki duruyor. Ya bazaları da alamayacaktım o kadar çünkü eşyaları tuttum. Bu yatağın üzerinde gördüğünüz posterleri yeni aldım. Yaris.com nasıl okunduğundan emin değilim ama bu şekilde yazılıyor. Çok güzel ve çok çeşitli posterler var. İsterseniz çerçeveli söyleyebiliyorsunuz ya da istediğiniz her boyutta söyleyebiliyorsunuz ve fiyatları da bana çok uygun geldi açıkçası. Sadece kargolama hızından pek memnun kalmadım. Bir haftayı geçti gelmesi ama olsun. <laughs> En azından oda turu videoma yetiştiler. Lee Morris'in bir deseni. Burada da "Stop waiting for the perfect moment. The perfect moment is now" diyor. Çok güzel bir hatırlatma bence.
Bunu da çok sevdiğim bir arkadaşım aldı bana hediye olarak. Adını Squish koyduk. Yatağımın bu tarafını da biraz depo olarak kullanıyorum yine. Bu büyük battaniyeyi gündüz burada tutuyorum. Akşam koltuğa gidiyor. Burada birkaç çantam var. Her gün kullandığım. Bunu da Saklıkent'ten aldım, Muğla'dan. Dreamcatcher zaten biliyorsunuz.
Aynaların ortasına Dreamcatcher asmışsın. Bir de diyorsun ki bir şey olmuyor. Tabii bir şey olmaz.
Bu köşede böyle. Dolabın en üstünde de en üstünü de yine depo olarak kullanıyorum. Bavulum ve Bursa'ya giderken kullandığım küçük el çantaları var. Bu şekilde yatak odamda. Sadece yatak var. Gördüğünüz üzere yürüme alanımız bu kadar. Ama zaten önemli olan yatak değil mi? <laughs> Yatak odasında. Ve benim evim bu kadardı. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir ve evimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı sakın unutmayın. Çünkü biliyorsunuz ki bunlar bizim için çok önemli. Evimle alakalı başka sorularınız olursa yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere.